Vallahi onu biz iktidar ettik. Yani bunun da belgesi var. Yani keşke hani bir ulusal bir şey olsaydı da size şey etseydim. Onu biz iktidar ettik. Görüyorsun bak bu A K P'nin kartı. Tamam mı? Ben bu adamlara hizmet ettim. Evet. Yıllarca hizmet ettim. Şimdi diyor ki bunlar diyor işte A K P'li değil, bunlar diyor marjinal gruplar diyor. Doğru söylüyor, bir yerde hizmet ettiğimiz için marjinal oluyoruz yani. Olay bu işte. Başka yapacak bir şey yok yani. Yani ben bir de der ki ya bu da tekelci değil der. Bu sefer şöyle göstereyim. Aynı zamanda heh, kart, tekelin kartı. Yani bundan bu tutmuyor der. Bunlar her şey derler. Onu da göstereyim de.
Yan yana göster.
Şöyle. Heh.
Tamam, anlaşıldı.
Yani der bunlar yani tekelci değil diyor, marjinal grup bunlar diyor. Her şeyi söylüyor. Biz de kanıtlayalım da yani tekelciyiz. Hem A K P'liydik hem tekelciydik. İşte bu hallere düşürdü. Bundan sonra ağlı yani sağ partilerin hiçbirine gazeteleri, dergileri, televizyonları, hatta sildim hepsini televizyonların yani. Allah korusun artık yani. Geç oldu biraz ama temiz oldu. Ya düşünebiliyor musun bak e, şimdi ben Zaman şeye aboneydim. Zaman Gazetesi'ne aboneydim. E, bir haber okudum işte e, bunlar üç milyar kusur maaş alıyorlar falan. Hemen genel müdürlüklerini aradım yani. Daha eylemdeyiz yani. Dedim nasıl oluyor bu dedim ya, nasıl yaza, yazabiliyorsunuz böyle dedim. Yani ben dedim bir iki yüz elli maaş alıyorum. Bütün sosyal haklarımda nasıl oluyor bu dedim ben. Beyefendi şöyle de böyle dedim, derhal gazeteyi kesiyorsunuz yani. Ya işte şöyle bir hayır dedim, kesiyorsunuz yani. Ve gazetelerini kestirdim. Televizyonlarını da sildim. Artık yani hiçbir şekilde onlarla işim olmaz yani. Evet. Tamamen, hatta sağla işim olmaz bundan sonra. Tamamen bizi burada zorla komünist yaptılar yani.